Evet, sorumuzda bir kuş kafesi görüyoruz. Şu üst kısmında yarıçapı on iki santim olan bir yarım küre, alt kısmında da yarıçapı, taban yarıçapı on iki santim ve yüksekliği yirmi santim olan bir silindirik bir yapıdan oluşmaktadır. Bir örtüyle örtülecektir. O zaman e, örtünün alanı en az nedir? Açıkçası bu şeklin yüzey alanı soruluyor arkadaşlar. Şurada bir küre var. Kürenin yüzey alanı bir kere yarım küre olduğu için tam kürenin yüzey alanı dört pi r kare, yarım küre olduğu için ikiye böleceğiz. R'nin de on iki olduğunu biliyoruz. Evet, dört çarpı pi çarpı on ikinin karesi bölü iki yazacağız. dört ile iki sadeleştirirse iki. on ikinin karesi yüz kırk dört. iki ile çarparsak da iki yüz seksen sekiz pi olacaktır. Gelelim şuradaki silindire. Silindiri de şöyle açık şekliyle düşünecek olursak arkadaşlar, şuradaki tabandaki daire kapak olarak aşağı doğru düşecek. Bunun çevresi de şuradaki açık şekli olan dikdörtgenin yan alanının uzun kenarına eşit olacaktır. O zaman bu dairenin çevresi iki pi çarpı on ikiden yirmi dört pi'dir. O zaman bu dikdörtgenin uzun kenarı yirmi dört pi, yüksekliği de yirmidir. O zaman şuradaki yanal alan ise yirmi dört pi ile yirminin çarpımı, o da dört yüz seksen pi'dir. Evet, şu üstteki kürenin, yarım kürenin yüzey alanı ve alttaki silindirik bir yapında yan yüzey alanını bulduk ve kaplanacak kısım da bunlardır zaten. Toplam alanımızda evet sekiz, altı, yedi yüz altmış sekiz pi olacaktır. Pi santimetre kare olacaktır. Cevap D şıkkıdır.